Beyler kalk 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 kalk. Acil durum kodu geldi, kalk. Kalk hadi oğlum, kalk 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 hadi.
Operasyon mu var?
Lan bu ne hal, sen böyle mi uyuyorsun?
Sen böyle uyumuyor musun?
Postalları çıkarsaydın bari be.
Aga ben postalları çıkarınca kendimi çıplak gibi hissediyorum ya.
Abi yuh ya.
Oha!
Hadi ben sizi dışarıda bekliyorum hadi.
Lan adam rüyasında bile çatışacak ya.
Yok bu çocuk gerçekten ruh hastası. Keşanlı. Keşanlı bir bak. Keşanlı.
Gelin lan amına kodumun çocuk.
Sakin ol lan. Mücahit! Feyzullah! Kalk kalk kalk! Oğlum sen böyle mi uyuyorsun?
Evet komutanım. Ya niye herkes şaşırıyor ki? Siz böyle uyumuyorsunuz mu?
5 dakika içinde içtima alanında olacaksınız. Tam teçhizatlı. 4 dakika 59, 58, 57. Hemen hazırlan.
İşte ben bugünler için böyle uyuyorum oğlum. Abinden hiç feyz almıyorsun ki.
Ne diyorsun, ne yapıyorsun ya Allah aşkına ya?
Hazır mısın? Sen yavaşça ayağını çekeceksin. Ben de ayakkabını bastıracağım.
Komutanım tutacak. Ben de yavaşça taşı koyacağım. Tamam mı Keşanlı?
Çocuk işi fena bozdu. Ben burada güzel güzel patlayacaktım. Kırmızı bayrağı da tabuta sardılar mı? Hop doğru babamın yanına.
Keşanlı!
Efendim komutanım.
Biz burada seni kurtarmak için kıçımızdan ter akıyor. Hala hayal peşindesin.
Bir düşüneyim dedim sadece komutanım.
Tamam. Hadi hazır mısın?
Eyvallah hazırım.
Yavaşça çek.
Çekiyorum.
Lan çeksene, gelme adamı.
Lan tamam çekiyorum. Bismillah. Patlama değil mi komutanım?
Patlamadı.
Hay Allah razı olsun ya.
Kardeşim.
Allah. Oğlum Keşanlı ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun lan? Lan yakışıyor mu sana bu haller? He? Amacın ne oğlum senin? Senin amacın ne lan? Aşık mı olmak istiyorsun lan? He? Aşık olmak istiyorsun ha? Oğlum bak. Bak kendine gel. Son kez söylüyorum, kendine gel. Aşk meşk işleri bize gelmez aga. Olmaz. Ulan senin bünyen kaldırmaz lan bir kere. Deli misin oğlum sen? Ha? Deli misin lan? Lan. Oğlum tamam delisin. Ama yerine göre. Kendine gel lan. Aa, hareketlere bak ya. Hiç iyi değil bu. Kafayı yedi iyice.
Aman abi dur, Allah korusun. Abi. Hayırdır?
Heh?
Hayırdır diyorum abi.
Hiç ya. Öyle günlük rutin tıraşımız. Ya asker adamız oğlum, öyle tıraş olduk yani.
Oo, komutanım parfümler sıkılmış. Markası ne?
Abi.
Ha?
İyi misin sen?
Çaylakı.
He?
Parfüm sıktım diye kötü mü olmam gerek? He? Niye abine aşık muamelesi yapıyorsun lan?
Vallahi hiç aklıma gelmedi.
Allah mı lan?
Vallahi.
Neyse benim çok acil işim var, gidiyorum hadi. Yalnız ben sana söyleyeyim. Bunun hali hal değil.
Vallahi bana da öyle geldi abiciğim. Ama çıkar kokusu.
Parfüm çok iyiydi.